Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta beraber tekerlek, yani bir çizim yaparak tekerleğimi çizeceğiz. Ve yol, mesela tekerlek çizeceğiz. <laughs> Çok saçma bir giriş yaptığımı biliyorum ama neyse işte. Oyun adı şu. Türkçesini olarak söylüyorum. E, oyunun adı bir tekerlek çizmemiz lazım. Mesela şu gibi. Şu anda beni göremiyorsunuz. Mesela ben şu anda üçgen çiziyorum. Tamam, böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz şu lanet şey. Neyse tamam. Basalım. Arabamız birazdan gelecek. Ha bakın. Ben mesela böyle bir şey çizmiştim. Hatırlıyorsunuzdur herhalde. Tamam, böyle bir şey çizmiştim. Tamam mı? İşte böyle arabalar, böyle yollar var. Biz de bunlarla gideceğiz işte. Neyse. İşte arkadaşlar ben bir şey diyecektim. Arabanın üstüne devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben seviye üçe geldiğim için bir dakika. Ben seviye üçe geldiğim için arkadaşlar birazcık oynadım ama ikinci ve birinci bölüm zaten ikinci ve birinci bölüm zaten burası zaten. Ee, burada işte kızlar falan var. Neyse gelin gidelim. Evet arkadaşlar, ben az önce üçgen çizmiştim ya sizinle beraber videoya başlangıç yapacakken yaparken işte. Oha, geçtim buraya. Beşinci seviyeye geçtim de ses ses niye kapalı? Doğru, ses kapalı olsun. Sebebini söylemeyeceğim arkadaşlar. Sesin kapalı olduğunu zaten tüm herkes biliyordur. Ya ne oldu şimdi benim arabama ya? Dur bir de düzgün bir şey çizelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Bir şey demedim ki. Yes, biraz daha düzgün bir üçgen çizdiğimiz için. Ya çıksana ya. Aa çıktı. Yes be. Hadi. Hadi. Çık. Arkadaşlar bu arada herhalde sanırsam bir hafta, ne bir haftası? iki üç hafta oldu herhalde ben video çekmeyeli. Sebebin zaten biliyorsunuzdur sesimden. Bir kere kamerada video çekmiştim. Arkadaşlar işte yüzümü falan göstermişimdir. Siz biliyorsunuzdur yani. Yüzümü gösterdiğim için, okula gittiğim için, lanet ödevler olduğu için video çekemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu hafta iki kişi abone olmuş, çok sevindim.
Kim abone olduysa gerçekten çok sevindim. altmış, eskiden altmış bir abone mi ne diyelim. En eski videom neydi acaba? Yani hiç o günler bu kadar profesyonel ve editör olmadığım için ne kadar iyiydim derken neyse neyse ne alaka, ben en eski videoma ne ara geldik ya, neyse. Arkadaşlar on ikinci bölüme geldim. Ee, bu şey bir YouTube'dan baktım arkadaşlar. Bu seksende bitiyormuş. Yani daha biz on üçteyiz. Siz tahmin edin artık ne kadar zor olacağını. Hadi ilerle. Çok boş konuştum ya. Arkadaşlar şu tuşta turbo mesela şöyle diyeyim. Böyle basıyorsunuz, böyle uçuyorsunuz. Hadi. Hadi. Lan. Lan. Düşme düşme. Tamam. Çok güzel araba. Arkadaşlar karakterimde bir farklılık görüyorsunuz. Yorumlara yazın. Ya bir farklılık yoktur ya da vardır, bilmiyorum. Bakın şöyle bayağı bir gezdireyim. Anam! Fazla düşüyordum. Neyse arkadaşlar siz yorumlara yazarsınız. Bazen yorumlar kapalı oluyor. Lanet kısıtlı modu hala kapatamadım. O yüzden yani yorumları, kendi yorumlarımı açıyorum da kısıtlı modda hiçbir yoruma bakamıyorum. Hadi açıl. Neyse. Bas turbo. Aferin, güzel basmaydı. Hop geri. Arkadaşlar üçgen araba çizince bayağı uzaklara gidebiliyorsunuz. Mesela biz ikide veya üçte çizmiştik değil mi? Bakın ta nerelere kadar geldik. Hadi çık burayı. Neyse. Bakın arkadaşlar ta nerelere kadar geldik. Birazdan da yuvarlak çizeceğim. Aa! Tamam. Tamam, burada yuvarlak çizelim. Yuvarlak çizelim. Hoppa. Kötü bir yuvarlak çizdim sanki, bakalım. Fena değil yani. Gider mi? Gider. Gider mi? Gider be. Bakın gider dedim. Ve gidiyordu. Hadi turbo. Yes be. Bu arada arkadaşlar turbo ile değil yani, bazen yorumlara bakıyorum işte turbo, turbo ile hile falan diyorlar da bakın. Burada zaten sınırsız boostlanmak için seksen Robux diyor. Ben seksen Robux vermedim ki derken şey aldık, ödül aldık. yirmi beşe kadar geldiğimiz için zaten üstte de yazıyor. Hadi. Hadi çık. Of, yuvarlak. Birazcık işimize yaradı ama üçgen daha fazla işimize yaradı derken ne oldu öyle? Ne oldu öyle? Az önce kafamın içinden duvar geçti. Wow. Roblox fiziği on numara bu arada.
Gerçekten Roblox. Neyse devam edelim ya. Bir dakika arkadaşlar, video kaydı testi. Lan. Lan! Bas gaza! Tamam. Evet geldik otuz ikiye. Hop hop hop. Yuvarlak sanki bir tık daha üçgenden daha işimize yaramadı mı ya? Bakın. A, a, a. Tamam, burayı da geçtik. Arkadaşlar sizin için bitirmeye çalışacağım yani. Bitir, bitireceğim demeyeyim ama bitirmeye çalışacağım. Yani tam bitirmeye çalışacağım dersem arkadaşlar bu video bulur kırk dakikayı. Tekrardan üçgene dönüyoruz. Hop hop. Tamam tamam bu iyi. Sanki bu güzel ya. Hadi. Aferin üçgen. Bakın üçgen çizince her yerden geçebiliyorsunuz. Şöyle. Buralar için üçgen çizin arkadaşlar ve gayet böyle yüksek üçgen çizin, benim gibi böyle bir yeri yüksek olan, yani full aynı şekil olmasın ama yüksek olan. Turboya da basarsanız. Oha, kırkıncı bölüme kadar geldim. Arkadaşlar son kırk bölüm kaldı. Yani yüzde elli. Bas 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 bas. Oha, adam ne çizmiş öyle ya? Adamın boyası yetiyor mu o kadara? Hadi. Bas üçgen. Lan! Lan çık! Arabanın üstünden çık! Ana beni götürecek adam, boşluğa atacak. Kendisi. Lan! Oha, adam beni yerin dibine soktu. Kardeşim çık git ya. Hem beni yerin dibine sokuyorsun hem kendin şey yapıyorsun. Neyse. Bu arada adam güzel mantık kullanmış. Yani ben böyle bir mantık göremedim ya. Dur reset yapıp adamın aynı şeyi yapacağım. Bu ne? Oha zıptı. Aa, çok güzel bir şey buldum ama. Şimdi şu tarafa yapmış, bu tarafa yapmış, bu tarafa yapmış, bu tarafa. Herhalde benim dediğimi yapmış. Bakalım. Aynen arkadaşlar, aynı şeyi yapmışız. Hadi ama bu da hiçbir iş yaramıyor. Diyeceğim. Aa, reset karı diyeceğim. Lan reset kar. Tamam. Bakın bu güzel işe yarıyormuş. Adamdan gördüm, kopya çektim. Arkadaşlar kopya çekmek yasak değil bu arada. Adam benden daha iyi yapmış. Ben sadece artı olarak yaptım. Adam üç, şu üçgen, şu köşelerini de şey yapmış. Ama adamın fiziği çok iyi ya.
Biz fizik dersine girmiyoruz ki. Aa, ben böyle şey. Tamam tamam. Hop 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 hop. Yes be. Tamam. Lan oradan ben geçeceğim. <laughs> Nasıl düştü ama. Arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar lütfen like atın yani. Sizin için ben bitireceğim yani. yüzde elliye geldik zaten. otuz bölüm kaldı yani. Neyse otuz bölümde bize artı yardımcı olursa çok seviniriz. Şu anda bilmiyorum ama bize en yardımcı olan şekiller şey zıpla, ee, yuvarlak ve üçgen bize en fazla yardımcı olan. Dikkat! Tamam. Arkadaşlar birazcık bağırıyorum. Mikrofonuma mikrofon bo boğazıma sokulmuş gibi bir ses gelebilir. Ama o kadar değil yani. Yani mikrofon arkadaşlar, kendime yeni mikrofon alacağım. İnşallah abonem biz olursa kendime iyi bir mikrofon alacağım. Hani biliyorsunuzdur. YouTuber'ların işte daha profesyonel YouTuber'lar arkadaşlar. Bu arada şu anda kullandığım mikrofon normal kulaklığım mikrofonu. Ama ben şey vermeyeceğim. Yani isim vermeyeceğim ya. Sponsor tanıtımı mı yapıyoruz? Devam edelim ya. Hop. Wow, iki bölüm atladım. Arkadaşlar yüzde yetmiş üç. Hadi. Hadi gidersin. elli dokuz. Turboyu kullansam. Bu ne la? Bu ne? Turboyu kullansam mı diyecektim. Tam turboluk yer geldi. Hadi beş, dört, üç, iki. Geç be, burayı da geçtik. Geç burayı da, aferin. Oha, adam ta nereye gitmiş? Ben de oraya kadar giderim. Koş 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 koş. Hadi artı araba koş. Artı araba. Koş. Bas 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 bas. Ne ben koşuyor araba bu. Arabanın tekerini çiziyoruz, ben koş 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 diyorum. Bas diyeceğim. Ya bu ne biçim? Ha. Ne biçim değilmiş. Tamam tamam. altmış beşe geldik, tam artılık yerdi. Bu ne lan? Hadi artı, hadi artı, hadi artı. Turbo kullanmak istemiyorum. Hadi.
Ya of, hadi artık ya. Aferin. Bas. Hadi. Aa, geçtim. Geçtim geçtim, yes. Ne? Geçtim mi? Tamam, geçmiş. Bas. Bas. Arkadaşlar bu arada iki üç haftadır niye video çekmediğimi biliyorsunuz herhalde. Ben size videonun başında söylemiştim. Lan araba devrildi. Şuradan biz geçelim. Kestirme yol. Adamın taktiğiyle var ya, yarısını kadar geldik ha. Ya! En gıcık olduğum yerler. Hadi. Hadi. Yes ve yetmişe kadar geldik. Son on bölüm kaldı arkadaşlar. Bu video niyeyse kısa sürdü. Son on bölüm kaldı arkadaşlar. Turboyu kullan. Abu. Tamam. Az daha düşüyorduk. Zıpla! Ne? Bu kadar güçlü zıplayamadı az öncekine göre arkadaşlar. O kadar sizin için bitireceğim ben. İnat ettim Allah'ım, ben bitireceğim burayı. Deyince karşıma çıkan bölüm. Ha. Bas. Ya. Ya! Ne oldu lan? He. Kapat kapat. Kapat, bu ne? Şunun daha uzununu yapmaya karar verdim. Gelsin arabam. Bu sefer çarpıya benzeni gibi yaptım. Buradan sakin bir şekilde gidersek bu bölüm olur. Bak, sakin bir şekilde gidiyorum. Şimdi basıyorum. Yes be, burayı da geçtik. Burası kolay. Kolay deyince. Aa! Evet, burayı tabii ki de arkadaşlar son bölüme son bölüme dalarak girdik. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açık, bildirimleri açın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Görüşürüz. Yes be. Lan yendik ya. İnat ettim Allah'ım deyince herhalde bir his geldi. Neyse, görüşürüz. İyi akşamlar.